18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü dolayısıyla 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi.
Termal takmayacak buralar.
Karamürsel Bey Eğitim Merkezi'nden Deniz Yarbay Cem Serttaş askerler adına bir konuşma yaptı.
Huzurla yaşadıkları bir dünya kurmak uğruna sınır ötesi birçok operasyonda şehit olanların, yedi düvele inat, düğün dernekle ölmeye gidenlerin, Türk'ün korkusuzluğunu, gücünü tüm dünyaya gösterenlerin günüdür bugün. Bugün şehit, bu güzel vatan için, bu büyük millet için canlarımızı seve seve vermeye yeminliyiz. Cumhuriyete ve Atatürk'ün ideallerine bağlılığın kararlılığı içinde, başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere kahraman gazilerimizi bu vatan ve cumhuriyetin oluşmasında ve muhafazasında verilen savaşta, eğitimlerde ve tatbikatlarda hayatını feda eden, her zaman kalbimize yaşattığımız kahraman şehitlerimizi gurur ve iftiharla anarken aziz ruhları önünde bir kere daha saygıyla eğiliyoruz. Ruhları şad olsun.
Şehit ve gaziler adına konuşma yapan Yalova Harp Malulü Gaziler ve Şehitler Derneği Başkanı Özcan İla, tüm şehitlerimizi şükran duygularımızla anıyoruz, dedi.
Üç kıtayı Türk yurdu haline getirenlerin, Türklük uğruna bedenlerini toprağa koyanların anıldığı gündür bugün. Aziz şehitlerimiz, sizler bizim baş tacımızsınız. Yüce Türk milletinin sarsılmaz azim ve inancına tükenmez ve tükenmeyecek ilham kaynaklarısınız. Bu millet fedakarlıklarınızı hiçbir zaman unutmamış ve yer yarılmadıkça da asla ve asla unutmayacaktır. Evladını bu kutsal vatana adamış aziz şehit anası, aziz şehit babası. Oğlunun adı mezar taşı üzerinde, mübarek naaşı toprak altında kaldı zannetme. Şehidimin kutsal ismi arşta, aziz naaşı cennet bahçesindedir.
İçin dikkat.
Saygı atışı için nişan vaziyeti al! Ateş! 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 Esas duruş!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن لا تشعرون. نقص من الأموال.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
والمستغفرين بالأسحار.